Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşlarımız neden kendi yumurtalarını yerler, bununla alakalı kısa bir video hazırladım. Arkadaşlar, kuşlarımızın kendi yumurtalarını yemelerinin birkaç sebebi vardır. Bunlardan öncelikli olanı kalsiyum eksikliğidir. Arkadaşlar, kuşlarımıza eğer yeteri miktarda kalsiyum veremezsek kuşlarımız kendi yumurtladıkları yumurtaları yemek zorunda kalırlar. Her şeyden önce kuşlarımız yumurtlama zamanlarında, yumurtlama zamanından daha önce kalsiyum takviyesini yeteri kadar kuşlarımıza yapmamız gerekiyor. Bunları yapmadığımız takdirde kuluçka döneminde kendi yumurtalarını yediklerini maalesef görebiliyoruz. Bunu zaman zaman dişi de yapabilir, erkek de yapabilir ama genelde dişiler yapar. Çünkü dişiler yumurtladıkları için kalsiyum ihtiyaçları erkeklere göre daha fazladır arkadaşlar. Kuşlarımıza kalsiyum takviyesi yapmanın birden fazla yolu vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kalamar kemiğidir. Kalamar kemiğini sürekli kafesinize asarsanız böyle bir ihtiyacı doğmaz. Zaten yumurtlamaya birkaç gün kala özellikle dişi olan kuşumuz sürekli kalamar kemiğiyle ilgilenmeye başlar. Sürekli onu yemeye başlar. O zamanlar onun yumurtlayacağını zaten anlarsınız arkadaşlar. Erkek de ara sıra ihtiyacı oldukça kalamar kemiğinden yemeye çalışır. Bunlardan diğeri yumurta kabuğudur. Yumurta kabuğunu bazı arkadaşlarımız yumurta yumurtayla ikiye bölüp yumurtayı bir bütün halinde veriyorlar. Fakat ben yumurta kabuğunu o şekilde vermeyi tavsiye etmiyorum kimseye. Eğer e, mümkünse elinizdeyse e, yumurtanın kabuğunu robottan geçirip, tabii ki daha önceden yumurta kabuğunu güzel bir şekilde dezenfekte edin arkadaşlar. Yumurta kabuğunu robottan geçirip bunu bir kaba koyarsanız bunu sürekli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dolaba da koyun. Dolapta her zaman kullanabileceğiniz bir kalsiyum desteğiniz olur. Bunu mamalara, yumurtlamaya yakın olan e, takımlarda eğer kalamar kemiği asmayı tercih etmiyorsanız yumurtlamaya bir gün kala, iki gün kala, üç gün kala siz zaten bunu hissedeceksiniz. E, bu zamanlarda onların mamalarına ekstra olarak e, yumurta kabuğunu toz halinde mamaların içerisine serpiştirip karıştırabilirsiniz. Bu da onlar için güzel bir kalsiyum takviyesi olacaktır. Bunun haricinde piyasada bilindik çok önemli birkaç marka var. Bunların kalsiyum takviyesi adı altında sattıkları birkaç tane ilaç var arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz. Benim tavsiyem yumurta kabuğu kullanmanızdır. Hazır olanları ben tavsiye etmiyorum. E, kalamar kemiği de yine şu yüzden tavsiye etmiyorum aslında. Kafeslerde gereksiz yere yer kaplıyor arkadaşlar. Yani tutucuyu takıyorsunuz, kalamarı takıyorsunuz. Yani orada belki başka bir şey takacaksınız oraya ama onun yüzünden takamıyorsunuz. Yani orada özellikle E, P V C kafes kullanan arkadaşlarda, tel kafes kullanan arkadaşlarda pek böyle sorunlar olmuyor. Çünkü her yeri tel olduğu için istediği her yere her şeyi takabiliyorlar ama P V C kafes kullanan arkadaşların sadece kullanım alanı ön tel olduğu için bir de kalamar tutucuyu oraya koyup iyice kullanım alanını küçültmelerine gerek yok. O yüzden yumurta kabuğu bu konuda gerçekten çok etkili arkadaşlar. Kesinlikle işiniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kuşlarımızın yumurta kırmalarının diğer bir sebebi de arkadaşlar, boş yumurtalarını hissedip kırmalar arkadaşlar. Ee, biz boş yumurtaları, dolu yumurtaları beş altı günde anca anlayabiliyoruz. Fakat e, dişi kuşumuz altında yumurtadan gelen titreşimi hissettiği için onlar iki günde, üç günde gibi bir sürede yumurtaların dolu veya boş olduğunu anlayabiliyorlar. O yüzden fazla efor sarf etmek istemediği için boş olan yumurtaları kırıp dolu olan yumurtalara daha fazla efor sarf etmek istiyorlar arkadaşlar. üç günlük, iki günlük, dört günlük kırılan yumurtalarda o yüzden endişe etmenize gerek yok. Ee, zaten onlar dolu yumurtaları kolay kolay kırmazlar arkadaşlar. Kırdılarsa da mutlaka boş yumurtaları kırmıştır. Bugün sizlere kuşlarımız yumurtalarını neden kırar, bununla alakalı kısa bir video hazırladım. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi üretimler.